Selamlar gençler. Bugün sizlerle beraber artık P U B G o kadar oynamak istemiyorum. Oynadığımda da video çıkmıyor. Yani hoşuma gitmeyecek şeyler, olaylar oluyor.
Time to take the field.
Klasik maç atacağız yine. <clears throat> Yay. Çok güzel. İki tane midle başladık yine. Zaten klasik maç atıyorsak takıma adam düzgün doğrusu gelmez. Bizimkinin dolaşım almaması, X P alması, Selena'nın da dolaşım yapması lazımdı. Çok güzel. Zhuxin X P koridorunda. Bruno'dan devam ya. Bruno'dan vazgeçmeyeceğim. Ben maç başlayınca sizinle tekrar görüşmek üzere. Bye. Gençler şu lobide beş dakikadır şuradayım ya. beş dakikadır amına koyayım. Halep'ten bağlanıyor, Suriye'den bağlanıyor. Nereden bağlandım bilmiyorum da senin o internetin amını deliyim ya. Neyse küfür etmeyeyim. Biz aile dostu kanalız. Hiç kanalımızda küfür içeriği bu.
Let's get this match rolling.
Lan. Oğlum ben hiç bakmamıştım. Çift A D C. Selena mid mi? Selena mid. Al işte en sevmediğim olay ya. Öldük muhtemelen. Bari şu can yenileyerek gitsem.
I lost.
Tamam, bu bizim ilk ve son hatamız olsun.
It's not over, not over whistle.
Özür dilerim, atalım. Bu benim ilk ve tek...
Freedom is something we have to seek with our own power.
Oğlum sabit duran adama stun atamadın. Sabit duran adama. Adam sabit. Tekrar etmemi istiyor musun?
Let's show them why I'm the captain.
Öldü o. Tamam, çok güzel.
Eruditio science is shaping the future. It's already shaped mine.
Selena oyunu ne zaman sileceksin? İsmi de Fatih anasını satayım. Conqueror.
Stay on the offensive.
Bunlar bana oynarsa ben de bunları oynarım. Yo, geri çekilmemize gerek yok. Ben bunları ağızlarına sıçarım. O benim ilk ve tek hatamdı. Oğlum senin ama bak böyle bir hata olmaz ya. Gidiyorsun ad-, minyona stun atıyorsun. Adama at, atacaksın o stun'ı, minyona değil.
Take 'em head on.
Sen neye girdin? Sen niye flash girdin amına koyayım? Canlandır falan girsene ya. Atmayacağım base. Farmı almam lazım. Evet, Lolita bana bir şey yazıyor. Hadi bakalım Lolita. Dur bakalım ne yazıyor.
Check out this footwork.
Benden iyi oyuncu musun, kötü oyuncu musun? Ulti henüz açılmadı amına koyayım.
Ay ay. Vurabilir miyim artık? Ne geri çekilmesi oğlum, oyna. Geri çekildiysek niye girdik biz? Lolita! Lolita! Ananın amı Lolita. Sen mal mısın oğlum? Allah Allah.
You should retire.
Lan. Küfür edeceğim sana bak ya. Aa, bilmiyorsa alma, ne yapıyorsun sen ya? Kuleye iki gold daha fazla almak için can yarıya düştü amına koyayım. iki gold'dan. Abi bana, bana kesinlikle beni anlayabilecek bir tane tank lazım amına koyayım.
This allowed on
Her fight'a korkusuzca girebilecek bir şey lazım. Ya gel ya.
Worldy.
Sen var ya Lolita'yı azıcık bile biliyorsan beni kırk devre alem siksin amına koyayım. Bu adam bu arada aşağı doğru gitti herhalde. Ne yapıyorsun oğlum sen? Beynin oynamana fazla mı geliyor senin amına koyayım? Ben de istiyorum o beyni. Ananı sikeyim. Eyvallah. O kadar laf ettikten sonra adam beni kurtarması birazcık üzmedi değil. Ölmedi de. Çok güzelsin. Süpersin. Lafımı geri aldım Lolita. Senin canını yiyeyim ben. Canını sikeyim hatta ben senin. Link sen de bak kill çalmaya çalışma. O bırak da bir kill de bende kalsın. Ağzını yüzünü parçalarım senin. Gençler bu arada maç geçmişimi göstereyim. Bazen şey diyebilir. Takımın iyi olduğu maçlar niye atıyorsun? Kaybettiğim maçları da atsana diye. Rastgele girdim he. İlk maçım anasını satayım. Takım böyle geldi. Hiçbir şeyle oynamadım. Aynen Selena. Sonra ne oluyor? Benim kes. Sen de mi beni keseceksin? Yok artık kasılın, beni kesemezsiniz de o keser. Ağzımı yırtar o benim.
Play as a team.
Oğlum girsene kule altı. Sen mal mısın? Ben mi gireceğim kule altına? Öldüm. Yo ölmedim. Çekemedi beni. Tamam çok güzel.
Take 'em head on.
Topu alamadım ananı sikeyim.
Need a stretcher here.
<clears throat>
Powerball! Keep your eye on the ball.
Oynayacaksın mı bana seninle? Niye oynamadı? Allah Allah. Normalde başka bir sene olsa şimdi oynadıydı. Niye o zaman sen şu kritiği şunu ye.
Take 'em head on.
Aa, şimdi oynandırdım. Ulti spamlıyorum. Biri dibime gelirse direkt ulti alsın. Yok. İyi. Şu an çok sıkıntılı bir durumdayım, bekle. Hemencecik gel. Gençler, sözümde duramadım. Özür dilerim. Tek hatam mı olmadı orada, birazcık kötü oynamış olabilirim. Abi benlik bir şey yok. Babam bir şey sor. Sigara bas çek dedi. Ben de sesimi kapattım ve bir tane sigara verdim. Öyle yani. Ay ay. Zilong ne yapıyorsun? Oyun hızlandırma vereceksin de bana. Tamam. Lan hadi. Zilong götün var ya bir kızıl. Senin götün var ya bir ısınmış Zilong. Böyle bir kaçma yeteneği olamaz ya. Sen de aynısın amına koyayım. Aa güzel. Hele. Ölmeyeceğim ki ben burada. Beni can çalmam da var. Beni öldüremezler. Ay ay gençler, ben uzun video atmayla uğraşamam. Uzun video atacaksam editlemem gerekir. Açıkçası üşeniyorum ve editle uğraşmak çok can sıkıcı ya. Kim editle uğraşacak amına koyayım? Düşünsene. Videoyu çekmişsin mal gibi, videonun insanların hoşuna gitmesi için düzenliyorsun. Amına koydum, niye, sen niye adamların hoşuna gitmeye çalışıyorsun ki? Sen çek videonu bak yayıncılara, Elraenn olsun, Rane olsun. Bunlar anasını sikeyim editle mi uğraşıyor yayının ortasında? Hayır. Adamlar kendi kitlesi tarafından seviliyor. Ben öyle bir kitle arıyorum. İster sevin ister sevmeyin, sikimde değilsiniz amına koyayım. Sikimde olanlar var. Eğer beni severek izleyen varsa candır. Gerisi heyecan usta. Bunun misillemesi yok. Bu niye abartı oynuyor? Mia'ya mı güvendi? Peki.
Hmm. Neyse ya, oyun bitsin. Muhtemelen M V P Selena'da kalır. on dört sıfır beş oldu. Daha bir kere bile öldürmemişler Selena'yı. Öldürememişler daha doğrusu. Adam şu stunlarla mı on dört sıfır beş ya? Bakın Selena o kadar oynamam, ben bile daha düzgün stun atıyorum. Gençler bu arada geçmiş bayramınız mübarek olsun. Video çekemedim. Çekmeye üşendim. Ya bazen tam vaktim oluyor böyle. Ev bomboş oluyor. Ses yapacak bir şey olmuyor. Bebe olmuyor. Şey olmuyor.
Ground at your feet
Bu bayram işte bize kedi geldi. Yani arkadaşım bize kedi verdi. Ailemizin yeni üyesi de bu kedi oldu. Ondan dolayı birazcık alışma sürecindeydik.
Check out this
Yani alışma sürecinde dediğim, geceleri mesela mal gibi kedinin peşinde dolanıyordum. Siz düşünün.
Woohoo! You feel that? Stay on the offensive. Bet you didn't see that coming.
<laughs> Köpek Lolita ya. Oyunu bitireceğim bu arada. Video uzamasın. Uzadıkça dediğim gibi edit işine girmiş bulunurum.
How about an autograph?
Hiç sevmem öyle şeyleri. Daha kaç kere tekrar edeceğim bilmiyorum da ananı satayım ne oluyor? Lolita. Ultine sokturtma amına koyayım. Kilimi niye yükletiyorsun?
Freedom is something we have to seek with our own power.
Selena bak senin de bacını var ya bir sikerim şimdi. Ağzımı açtırtma. Tamam oyunun oyunu adam akıllı. Kill mi alıyorsun al. Çalma amını yurdunu siktiğim çalma. Hadi at, hadi at vahşini amcık.
Need a stretcher here.
Yarrağıma bak amına koyayım ya. üç üç gelinin üçünü de çaldı ya. Neyse gençler. İzlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Goodbye.